Evet, Müslim rivayet etmiş. An Ümmil Müminin Cüveyriyete bintil Harith radıyallahu teala anha. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarından Cüveyriye validemiz buyurmuş ki ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem harace min indeha bukreten hine salla subuh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldıktan sonra ne yaptı? Erkenden Cüveyriye validemizin yanından ayrıldı ve hiye fi mescidiha, o kendi mescidindeydi. O da namaz kılıyordu yani. Sümme raca'a ba'den adha ve hiye calise. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gitti bakın, sabah namazı vakti Efendimiz gitti. Kuşluk vaktinde geriye döndü. Yani bir üç dört saat. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geriye döndü. Cüveyriye validemiz hala olduğu yerde oturuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki مَا زِلْتِ عَلَى الْحَالِ الَّتِي فَارَقْتُكِ عَلَيْهَا. Ben gittim geldiğimden beri böyle burada oturuyor musun? Dedi. O da dedi ki naam, evet dedi ya Resulallah. Burada oturuyorum, Allah'ın zikriyle meşgul oluyor. Bakın kaç saat? üç dört saat Allah'ın zikriyle meşgul oluyor. Biz ne kadar Allah'ın zikri? iki dakika bak, iki dakika değil mi? yüz tane Subhanallah ve bihamdi belki çekmiyoruz. Değil mi? Bak üç dört saat Allah'ın zikriyle meşgul oluyor. Oturduğu yerden kalkmıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki لَقَدْ قُلْتُ بَعْدَكِ أَرْبَعَ كَلِمَاتٍ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ. Ben dedi senden ayrıldıktan sonra senden ayrıldıktan sonra dört kelimeyi üç kere söyledim ki لَوْ وُزِنَتْ بِمَا قُلْتِ مُنْذُ الْيَوْمِ لَوَزَنَتْهُنَّ. Benim o söylediğim şeyler tartıya konulsa senin söylediğinle. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört kelimeyi üç kere söyledim diyor. Cüveyriye validemiz üç dört saattir zikir yapıyor. Bir tarafta dört saatlik zikir, bir tarafta dört kelimeyi üç kere söylemek var. Hangisi üstün? Efendimiz buyuruyor ki benim söylediğim senin söylediklerinden daha üstün gelir mizanda. Neymiş o? Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Üç kere bunu söylemiş. Dört saat, üç saatlik zikirden daha fazla sevap kazanmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben söyleyeyim, <coughs> siz de tekrar edin de değil mi? Amel etmiş olalım inşallah. Üç kere söyleyeyim. Ben söyleyeyim, siz tekrar edin. Parmaklarımızla da sayalım değil mi? Evet. Subhanallahi ve bihamdi.
Subhanallahi ve
Adede halkihi.
Adede halkihi.
Ve rıda nefsihi.
Ve rıda nefsihi.
Ve zinete arşihi.
Ve zinete arşihi.
Ve midade kelimatih.
Ve midade kelimatihi.
Subhanallahi ve bihamdihi.
Subhanallahi ve bihamdihi.
Adede halkihi.
Adede halkihi.
Ve rıda nefsihi.
Ve rıda nefsihi.
Ve zinete arşihi.
Ve zinete arşihi.
Ve midade kelimatih.
Ve midade kelimatihi.
Subhanallahi ve bihamdihi.
Subhanallahi ve bihamdihi.
Adede halkihi.
Adede halkihi.
Ve rıda nefsihi.
Ve rıda nefsihi.
Ve zinete arşihi.
Ve zinete arşihi.
Ve midade kelimatih.
Ve midade kelimatihi.
Elhamdülillah. Müslim hadisiymiş bu. Bak o kadar sevaplarda kazandık. Bak bugün gelmenin sırf semeresi bu olsa Allah bereket versin. Değil mi? İkramlar da bugün böyle biraz şeymiş, torpilliymiş. Tabi ona geldiniz değil mi bu kadar kalabalık? <laughs> Evet. Allah Celle Celle maddi manevi ziyafet var ya, ne olacak değil mi? Onu da onu da hepsine geliyoruz elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu bu yollarda daim eylesin bizleri.